Yine güzel bir günden herkese merhaba. Bugün harika bir projeyle karşınızdayım. Çok uzun zamandır bu konuda böyle istek alıyordum. Nasıl bir proje bu? Böyle bu kış günlerinde güzelce hem boynumuz korunsun, hem böyle başımız sıcacık olsun istiyordunuz. Hem de böyle sıcak bir ortama giriyoruz. Ay şapkayı alıyoruz, koyacak yer bulamıyoruz. Erkeklere taktıramıyoruz, çocuklara böyle taktıramıyoruz. Ağızlarını böyle bağlıyoruz. Ay küçükken benim de öyle annem atkı takardı. Bir de buradan böyle bağlardı. Nefes almakta zorluk çekerdim. Çocukları da bu konuda anlıyorum yani. Nefes alamazsınız, terlersiniz, buralar böyle mahvolur. Ve türbanlı arkadaşlarım benden rica ettiler. Türbanla takabildiğimiz bir şapka modeli olsun dediler. Ben sizi kırar mıyım? Hemen bir model buldum. Hem kaşkol oluyor hem şapka oluyor. İstediğimiz zaman indiriyoruz, istediğimiz zaman takıyoruz. Nasıl ama? Hemen yapımına başlayalım mı? Kalın bir yün kullanıyorum. Bunun için de 7 numara şiş kullanacağım. 20 ilmek atıyorum kaşkol kısmı için. Siz istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Küçük bir çocuğa yapıyorsanız, daha ince şişle örecekseniz ya da ona göre ilmek atın. İlmek adedini daha büyütürsünüz. Şimdi istediğim uzunluğa gelene kadar haroşo öreceğim. İstediğiniz modeli de yapabilirsiniz. Keyif sizin. İstediğim uzunluğa geldi. Şöyle ölçü vermem gerekirse boyu 58 santim. Eni de şöyle bakalım 18 santim. Dediğim gibi kime yapıyorsanız ona göre ölçülendirebilirsiniz. Şimdi bitiriyorum. Kaşkol kısmı bitti. Şimdi şöyle kenara alalım bunu. Yine 20 ilmek atarak başka bir parça öreceğim. Ama onu biraz daha kısa öreceğim.
Tam 54 sıra, yani 54 diş ördüm. Şimdi artık bitiriyorum. Şimdi bu ördüğüm parçayı böleceğim. Nasıl bölüyorum? Şu eni neydi? 20 ilmekti. Tam ortada 20 ilmek bırakıyorum. Sağda ve solda 17 ilmek kalacak. Nasıl yapıyoruz yani? Şöyle sayarsak 17 tane ilmeği sayıyorum. 17'ye geldiğimde oraya bir çengelli iğne takıyorum. Şimdi aynı işlemi sağ taraftan da yapıyoruz. 17 tane ilmek sayıyorum ve oraya da bir çengelli iğne atıyorum. Ne yaptık şimdi? 17 ilmek, 17 ilmek ayırdık. Ortada 20 ilmek kaldı. Bu ördüğüm parçanın eni kadardı. Aslında başımızın genişliği, tepesinin genişliği kadar. Yani kime yapıyorsanız baş genişliğini hesap edin. Şimdi ne yapıyorum? Ben başka bir renk yüne geçeceğim ama siz yine aynı yünle de devam edebilirsiniz. Patiklerde de göstermiştim ilmek çıkartmayı. Çok basit bir işlem. Şu tam kenarından şişten şöyle geçirip ipimi çekiyorum, ilmekleri oluşturmuş oluyorum. Tam kenarında bakın şöyle ilmeği çekiyorsunuz. Tam 20 tane böyle ilmek çıkartacağım kenardan. Bu çok basit bir işlem. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bir tane yelek yapmıştım hatırlıyorsanız, hiç dikişsiz. Onda bu yöntemi kullanmıştım. 20 ilmek çıkarttım. Şimdi kenarda 17 tane ilmek yapmıştım. Buranın uzunluğunu da 17 sıra yapacağım. 5 sıra şimdi kremle öreceğim. 5 diş haroşa örüyorum. 5 diş yani 5 sıra haroşa ördükten sonra yine renk değiştirdiğim kısımda mor ipliğime geçiyorum. 2 sırada mor iplikle öreceğim.
Gördüğünüz gibi renk değiştirdim. Orada izler kalıyor. Hep aynı yerden değiştirmeyi ihmal etmeyin. Şöyle iki sırada morla örelim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çizgi çizgi de yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Burası biraz daha kapşona hava katıyor. İki sıra ördüm. Şimdi tekrar iki sıra krem öreceğim. İki sırada krem ördük. Yani bir diş geliyorum, bir diş gidiyorum. İkinci sıra yarımda kalıyor. Burada yünü değiştirince tamamlanıyor. Hep aynı yerden değiştiriyorum ipliğimi ki dediğim gibi iz hep arka tarafa denk gelsin. Şimdi iki sıra yine mor ipliğimle örüyorum. Ve iki sırada ördük. Bir gittik, bir geldik. Şimdi ne yapıyoruz? 5 sıra krem renk öreceğim. Ne oldu? 5. sırada örmüş oldum. Şimdi mor ipliğime geçiyorum. Bir sırada morla öreceğim. Bunu neden yapıyorum? 5 sıra krem ördüm. Çünkü yandaki sıraya denk getirmeye çalışıyorum. 17 sıra yapacağız demiştim. 5 sıra krem, 2 sıra mor, 2 sıra krem, 2 sıra mor. 5 sıra kremle 16 sıra olmuş oldu. Şimdi 17. sıra içinde bir sıra morla öreceğim ve bitireceğim. İşte kapşonlu atkımız bir düz parça ve bir T parçadan oluşuyor. Ne yapıyoruz şimdi? Nasıl olacak da bu o güzel kapşonlu kaşkola dönüşecek? İlk önce kaşkol kısmı için ördüğümüz parçayı alıyorum. Şurada da ip bırakmıştım. Direkt onu iğneye takıp şöyle ortadan ikiye katlayıp şu kısmı dikiyorum. Tek yapacağım bu.
Kaşkol kısmı oldu ve gelelim kapşon kısmına. Bunu nasıl yapıyoruz? T kısmı altta kalacak şekilde şöyle iki yanını eşitlediğimiz, hani 17 sıraydı ya, bunun için eşitledik işte. İki yanı T'nin uç parçasına dikiyorum ve güzel kapşon oluşmuş oluyor. İşte bu kadar basit. Şöyle tersten dikeyim ki dikiş yerim içeride kalsın. Sadece iki yanı dikiyoruz. Sağ tarafı diktim. Şimdi aynı şekilde sol tarafı da dikeceğim. İşte kapşonumuz hazır. Şöyle tam ikiye katlıyorum ve kaşkol kısmını da diktiğim yeri arkaya getirecek şekilde ikiye katlıyorum. Ve tam arka noktasına şöyle kapşonu oturtuyorum. Şöyle çengelli iğneleyelim ki kaymasın. Şöyle ön tarafını da. Şimdi şu boşlukları dikerek kapşonla kaşkolu birbirine bağlıyorum.
İşte gördüğünüz gibi kapşonlu atkı modelimizi yapmak bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.